Bir de biz evet yüzümü kafamın yarısını göstereceğim ama saçımdan. Böyle bir şuraya bir çekeyim bak. Saçım işte bu. Bu benim saçım. Evet, birazcık etimi de görüyorsunuz. Ee, şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Beni yüz abone yapıp ee, beni yüz abone yaparsanız yüzümü göstereceğim. Saçımı gördünüz, başımın yarısını gördünüz. yüz abone olduysam yapıyoruz işte bu işi ya. Yüzümü göstereceğim. Siz beni yüz, yüz abone yapın. Canlı yayın, canlı yayında yüzümü göstereceğim. Bu kadar kolay bir şey de. Ya bu videoda e, size yaptığım modlar ve bütün savelerimi göstereceğim. E, önce birinci ilk yaptığım e, şey bu. İlk yaptığım melon. Bu beni ben şey kullanmıyordum. Ben eskiden yaptım bu karakteri. Eskiden yaptığım için çok şey değildi. Eski e, ben bunu eski hesap es, eski modlarımda buldum. Eski böyle eskiden eski bir tane raf vardı. O rafa girdim, bu karakteri buldum. Ve bunu. Ben bunu şey halini yapmıştım. Videolarda yayınlıyordum ben bunu. Bir tane videomdan yayınlamıştım. İşte ben Türk bayrağı falan yaptığımda. Bunu o, onu da eskiden yapmışım. Pixel artı ben ne, ne zaman yüklemişim? İlk defa o, o gün yüklemişim işte. Öğrenmişim Pixel artı. Ondan şey değil. Şimdi bak bu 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 ben yaptım. Bu da e, sevdiğim bir Melon Playground kanalının yapımcısı Recep İvedik. Ve kemiklerini kırarken rahatlıyorum ben, şöyle otistik hareketler yapıyorlar ya. Böyle otistik. Otistik Recep İvedik. Bu da otistik Greyfurt. Bir de arkadaşlar size bir şey göstereyim. Bu melon, bu Greyfurt. Yani bu orijinal melon, bu orijinal Greyfurt, bu da orijinal melon. Bakın böyle bir şey oldu. Melona benzettim. E, save'lerde bulunca çakma melon diye yazmışım ben bunu. Eski eski raflarımın eski eski şeylerde, eski modlarımda ondan böyle bir karşılaşma da öyle oldu. Ondan bunları böyle buldum. Bak arkadaşlar ciddiyim, ben yüz abone yapın, canlı yayında yüzümü göstereceğim. Bak gerçekten istiyorsanız göstereceğim. İstiyorsanız yorumları yazın, gösteririm. Ama beleşe değil. Tabii ki de yüz abone. Araba yaptım. Bunu da bunu da böyle bunu da e, bir kişiye dağıtacağım. Ya da ya da yap, yap yapım yapılım yapılımını göstereceğim. Önce bir elsin. Hem gidiyor arkadaşlar, e, araba tankın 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 içine soktum arabayı.
Anten oldu. Anteni var. Aa. Anten yaptım bak. Bak anteni var. Artık ateş edebilen, ateş edebilen araba oldu. Arkadaşlar yere diyor. Heh. Yanlış bir şey yaptım. Şimdi böyle bir şey oldu. Bir dakika ben bunu hemen düzelteyim. Heh. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Araba araba yapmış oldum işte. Ama bayağı fazla tekerleği var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tekerlek var. Üst üste iki tane daha var bundan. Ve tüt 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 tüt. Evet, araba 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 herkesi işte taksi. Ya düş. Uf. Aa. Üp. Lan gitmedi. Düş. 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 Geber. Kore tabaka yaptı lan. Kırılmıyor. Kırılacaksın da. Samet Karataş. Samet Karataş seviyorsun beni. Aparkat kıracaksın bunu. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar sevimden başlayalım. Zombi istilası. Bunu kim yaptı? Kardeşim yaptı yine. Kardeşimi de oynatıyorum. Güzel yapmış. Güzel yapmış. Vay be. Ben beğendim. Evet. İksir iki tane iki can eklemiş. Ama kardeşim ama. Kardeşim kız olduğu için birazcık kastırmış. Kastırarak yapmış. Fazla zombi koymuş. Normalde e, şu iki tane üç tanesini silerdin arkadaki üç, üç tanesini silerdin öyle yapardım. No, bunu ben yaptım. Cam değil misin arkadaşlar? Camlar çok tehlikeli. Şimdi camları hemen dışına gelelim. Zombi bu zombi zombi zehrinden içmek istiyor. Cam battı. Arkadaşlar cam battı. <laughs> Ee, cam batmadı. Çünkü bu cam biz biz onun üstüne basmıyoruz. Ne? Ben sen bacaksızsın. Sen ben de elli. Anti. Favori karakterim. Favori save. Duş. Duş. Bam. Çin. Evet. Hemen kar bir araba yazdım bunu. Hangisi yener arkadaşlar? Hangisi yener? Bir dakika.
Bu mu kazanır yoksa tank veya tank tank tanka dönüşmüş araba mı? Araba! Şimdi bunu çalıştırdım. Bunu çalıştırdım, sonra bunu çalıştıracağım. Bakalım hangisi daha güçlü. Ben böyle dilim neden? Enes, ba Enes Batur'un eski eskisi gibi oldum. Dişim böyle aynen dilim şey oldu. Arkadaşlar tam düzeldi. Başlıyor. Cin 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 cin. Dürüt. Ananı satayım, bu ne? Tamam dürüt. Dürüt. Dürüt dürüt dürüt. Bir de ben bunu ben bunu çözeyim, yapacağım. Evet, yarış savaş başlasın. Lan! Çalışmamış. Bir dakika. Puf. Çalıştı tamam. Arkadaşlar bir sıkıntı oluştu. Hemen bu sıkıntıyı da çözeyim. Yapamadım. Evet arkadaşlar, tamam. Savaş başlasın. Tuş. Eee bir dakika. Eee e e e e e e lan. Evet arkadaşlar, diğer modunu göstereceğim. Arabayı. Puh. Puh. Evet, kırıldı gitti. Çocuk velet velet. Eh. Çocuk sans. Asker selamı. Komutanımıza asker veriyor. Komutanına şey veriyor. Ya da atamıza. Atamıza selam veriyor. Örtek. Evet, Greyfurtlar gücü. Patronum ne oldu ya? Patronum ne yapıyorsun, ne fırlatıyorsun? Sen gerekmiyorsun ya. Sana eee sesine ver. Lan patron. Sen git, sen duba dubacısın ya, gerekmiyor. Abi ya. Biz makasçıyız, ondan bir şey olmaz. Biz biz direnen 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 bir şey. Direnen konuşamıyorum. Ay, oyun gitti, oyun gitti, oyun gitti, oyun. Tamam, mekanı geçelim. Mekanı boş verelim. Bunu da bunu göstereceğim. Bunu şeyde göstereceğim sonunda.
Para yazdım robotu parça yazacağıma. Yanlışlıkla ben para yazdım ya. Burada polis arabası var. Bu polis arabasını ben yapmadım. Speakerman. Bunu ben yaptım. Eski video Melon ve Eğlence'den biliyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur. Seko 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 bu ne lan? Bunu kardeşim yapmış. Şey Ferez eleman free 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 eleman yapmış. Robot yapmış, bu ne? Bunu kardeşim yaptı. Ha, molatmış. Modmuş. Ben de bunu kardeşim yaptıysa oha diyecektim. Mübarek güzel kardeşim var lan diyecektim. Bu da bunu, bunları ben yükledim, hatırladım. Bunların hepsini gösteremeyecek zamanım yok, kalmadı kalmadı. Abi ben çıkacağım ya. Vay. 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 Abi ben kaldım. Ben giyinip geleceğim. Dur, giyineceğim ben. Düğüne giyineceğim ben. Düğün düğün. Giyindim bakın ne güzel oldum. Oo, muhteşem oldu, muhteşem. Arkadaşlar bu çok boktan bir sesle konuştum. T V Man. Bunu gösteremeyeceğim. O Tiger P'yi çok kastırıyor. Ne oldu lan? Biraz virüs var. Virüs. Virüs. Fantastik hareketler yaparak kırıyor bu virüsler. Yani her, her şeyi. Virüsten sonra yeşil kafalı melon. Yeşil, yeşil kıyafetli melon. Yeşil kıyafet kıyafetli melon. Bir dakika, bu ne? Ron Avenger. Bunu kullanmayacağım çünkü çok öyle bir kastırıyor ki telefon olacak. Ha. Ulan ne yaptı lan o? Keskin melon. Kardeşim yapmış bunu galiba. Ha, ben yaptım. Arkadaşlar bunun eline ben şeye bağladım. Bıçak. Testere işte. Bıçak dedim ya. Şin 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 şin. E, bıçak bağlasaydım bu kadar güçlü kesmezdi ve böyle kan zinciri çıkmazdı. Kan canım yani. Karpuz suyu bunlar. Ee, size bir önerim olsun. Bunlar için melon demek kavun demek ama kavun sandbox diye yazıyor. Melon Türkçe olduğu için. Arkadaşlar e, kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.